Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün bir günümü sizlerle beraber geçireceğim. Sizle ne yapacağım? Voleybola gideceğim, dans kursuna gideceğim ve çok tatlı, çok başarılı bir arkadaşımla görüşeceğim. O zaman videomuz başlasın.
Ben bir tuvalete gideyim geleyim. Ay. <laughs> Arkadaşlar yanlış söyledim. Ben saçımı da tarayayım dedim. Çünkü çok dağınık. Evet arkadaşlar, şimdi giyeceğim şeyleri göstereceğim. Şöyle bir mor tişört. Altına şöyle bir tayt. Evet arkadaşlar, ben giyindim. Kolluklarım var böyle. Bence çok güzel. Biz giyindik. Böyle oldu. Burada da kardeşim var. Zaten videolardan tanırsınız.
Evet.
O da voleybola gidiyor.
Evet.
Arkadaşlar ben hazırım. Hazal da hazır. Evet arkadaşlar, biz tam çıkıyorduk. Sonra suyu unuttuğumuzu fark ettik. Hemen aldık. Şimdi o zaman arabada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ayakkabılarımızı giyiniyoruz. Araba otoparkta arkadaşlar. Nazar bu arada. Hala.
Sonunda tuttum. Yoksa en aşağı kadar gidecekti.
Evet arkadaşlar, biz yanlış hatırlamışız. Araba otoparkta değilmiş. Arkadaşlar şu an arabaya gidiyoruz. Şu an hava soğuk değil. Üşümüyorum ama oraya gidince oynamadan önce ilk öyle bir üşüyorum ki. Ha, tamam, almışız arkadaşlar. Oğlu ellerin olur ya, caddede dur, nasıl unutur ya, konuştu ellerin unutur ya. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Yani orada şu an üşüyoruz ama ben pek üşümüyorum.
Oynarken biraz ısınıyoruz.
Evet, oynarken ısınıyoruz hareketli olduğumuz için arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı
unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Evet, aslında her zaman voleybola geldiğimde çok unuturdum. Bugün unutmayacağım.
Evet, babam hatırlattı. Hatırlatmasaydı vallahi gidiyorduk. Arkadaşlar dışarısı çok soğuk. Şu an donuyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Yani umarım bugün güzel şeyler yaparız. Size güzel oynuyor muyum diye lütfen yorumlara yazın.
Hadi bakalım içeriye gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben voleybola geldim. Burada da canım arkadaşım var.
Evet, merhabalar.
Şimdi bekliyoruz. Biraz erken geldik.
Evet. Kaç saatimiz var bakalım.
Ne kadar?
Açılışı 44 geçiyor.
Ha tamam, 10'da başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz gireceğiz. Siz gene bizi görürsünüz. Babam çekecek. Şimdi babama nasıl şey yapacağım, bizi çekeceğim yoksa. Bak babam. Şimdi buradan böyle yapınca kapanacak. Buraya basınca hayır hayır ben bunu kapattım. Orada buna ihtiyaç olmayacak. Sonradan bizi böyle çekeceksin. Ama arka kamerayı döndürmek için bak buraya basacaksın. Dönecek. Buraya açıp kapayacaksın, tamam mı? Şu an yağmur yağıyor. Araba da yukarıda. Gel Hazal. Arkadaşlar ıslanmamanız gerekiyor. Arkadaşlar biz şu an çıktık. Arabadayız.
Evet.
Ne demek istiyorsun?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Biz şu an eve gidiyoruz. Sonra benim dans kursum var. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Bir şeyler alacağız. Daha kahvaltı yapmadık bu arada. Şu an saat kaç baba?
11'i 5 geçiyor. 10.
11. Yani işte şu an eve gideceğiz. Kahvaltı yapacağız. Sonra üstümü falan değiştirip şeye gitmem gerekiyor.
Hamur ister misin?
Dans. Dansa gideceğim. Hazal evde de tek kalıyor bazen.
Evet ama belki de gelebilirim.
Arkadaşlar Hazal evde tek kalıyor. Ama belki kalmaya da bilir. Bu arada acayip yoruldum.
Ben çok yani açım.
Ben de açım. Kahvaltı yapacağız. Sonra dansa gideceğim. Gene yorulacağım arkadaşlar. Babamı bekliyoruz. Evet <laughs> arkadaşlar, daha demin konuştuğumda mikrofon açık değilmiş. Şimdi bu arada yani şarjı azaldı. Babam da geldi. Şarjı 80 falan. Geldi. Baba ne aldın?
Hamur ve simit.
Ha. Ay çok ıslanmışsın. Çok mu yağıyor?
Like atmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum. Bekleyelim. Bence atmadılar. Bekliyoruz. Attınız bence. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an otoparka giriyoruz. Artık girersek. Girdik arkadaşlar. Otoparkta internet çekmeyebilir. Ama ben size gene de çekeceğim. Arkadaşlar şu an otoparktayız. Geliyoruz. Bizim bu arada direkt bahçe kat. Direkt bahçeye çıkabiliyoruz. Artık. Annem kapıyı açmıyor. Zil de çalışmıyor.
Evet.
Kapıda mı kaldık?
Bahçe
Annem uyanmadı mı hala?
katından gidebiliriz ama.
Evet, balkona çıksa gireriz. Yok, açmıyor.
Kaçmıyor.
<laughs> Arkadaşlar, benim canım kedim var. Adı Behlül. Arkadaşlar şimdi kahvaltı falan yapacağız. Üstümüzü değiştireceğiz. Sen gidebilirsin. Biz kahvaltı falan yapacağız. Şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Sonra ben dansa gideceğim. Sen gelecek misin?
Gelmeyeceğim.
O gelmeyecekmiş. Arkadaşlar Hazal vazgeçti. Geliyormuş.
Evet.
Ne bir şey. Ne diyeceksin?
Şimdi biz üstümüzü değiştireceğiz. Kahvaltımızı yapacağız. Ablam dansa gidecek.
Evet. Sonra biz gel. Burada ben üstümü değiştirdim. Bunlarla gitmeyeceğim ama dansa. Şu an annem kahvaltı hazırlıyor. Arkadaşlar şu an ben kahvaltı yapıyorum. Annem benim en sevdiğim pişi yapmış. Çok güzel. Şimdi o zaman dansa giderken görüşürüz. Ben giyinip geliyorum bu sefer. Arkadaşlar ben giyindim. Ne oluyor? Bir dakika dur. Tamam arkadaşlar. Ben şöyle giyindim. Krobum böyle. Ben eşofmanımın üstünü buldum. Onun da böyle hırkası var. Takım. Arkadaşlar. Şöyle bence çok güzel oldum. Bir dakika ben şimdi size boydan göstereceğim. Arkadaşlar ben böyle giyindim. Bence çok tatlı oldu. Ben bayıldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey diyeceğim. Hazal'a bakalım. Ne yapıyorsun?
Senin videolarını izliyorum.
Benim videolarım. Evet arkadaşlar şu an çıktık. Bu sefer ayakkabılarımı değiştirdim. Bu sefer arabamız otoparkta, diğeri dışarıdaydı. Annem, biz şu an otoparka gidiyoruz. Annem şeyde, içeride ayakkabılarını falan giyiniyordu. Biz önden çıkalım dedik. Gel bakalım.
Arkadaşlar Hazal da çekmek istedi. Al bak.
Ay çok güzel.
Araba geliyor, araba geliyor. Hep unutuyorum ben. Su almayı falan. Ama annem tabii ki de unutmuyor ve hemen getirdi. Acayip yağmur yağıyor. Umarım trafik yoktur arkadaşlar.
Random yapalım ya, ya da yapmayalım, evet.
Evet arkadaşlar, biz arabadayız ve oyun oynayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, geldik ama yer bulamıyoruz.
Evet.
Şu an geldik. Hala yağmur çiseliyor böyle yavaş yavaş. Arkadaşlar geldik ama 15 dakika var. Çok kalabalık. Çok kalabalık. Arkadaşlar aşağıda oturacağız biraz. Çünkü arkadaşlar şu an biz bekliyoruz. Annem arabanın yerini değiştirmeye gitti. Çünkü araba çıkacakmış. Bakayım kaç dakika kaldı. Göster. Tamam arkadaşlar, 5-4 dakika kaldı. Bunu bekliyoruz o yüzden işte. Arkadaşlar şu an danstan çıktık. İniyoruz. Gidiyoruz yani, dansımızı yaptık. Çok yoruldum ve terledim. Arkadaşlar şu an bakalım annemi bulacağım. Arkadaşlar şu an hazır buldum.
Evet arkadaşlar, ben getirdim.
Burada. Arkadaşlar biz danstan çıktık. Hazal da yanımda. Sürpriz arkadaşımın yanına geldik. O bize gelecekti aslında ama sonra değiştirdik. Biz onlara geldik, hatta park yeri arıyoruz. Nefes. Bize cash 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 money talks baby. Hadi konunları kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modun düzeyince. Buraya park edeceğiz. Park etmeye çalışıyoruz. Allah'ım çok özledim. Hazal sen özledin mi o sürpriz kişiyi?
Evet.
Arkadaşlar geldik. Bir dakika, mikrofon açık. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Apartmana giriyoruz. Ay çok özledim. Evet böyle. Hadi bakalım. Giriyoruz. Ha tamam. 3 kat, orası 0. 1. Burası 2, son bir kat daha kalacak. Allah'ım bir dakika. Ay arkadaşlar geldik. Şu ses son. Geldik.
Ya göstereceğim. <laughs> Merhaba, ben geldim. Ben geldim.
Hoş geldin. Güzellik. Gel. Nerede asansörle geliyor. Ben merdivenle geldim.
Aferin sana sportif kızın hali başka, güzelliğe bak.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar ben size sürpriz kişi dediğim tanıyorsunuzdur herhalde. Annemler de geldi. Ben önce geldim. Adları ne? Adları var mı?
Yok.
Ama çok tatlı. Şu pörtlek göz olabilir mi? Çok tatlılar.
Bir dakika, siyah var.
Hani hiç görünmüyor, evet.
Görünmüyor.
Bir dakika, ben mikrofonu açmayı unuttum. Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Teras katta mı? Açık mı mikrofon? Tamam, açık arkadaşlar. Şu an ben size Tete ve Masal'da oynuyor demiştim. İşte o canım, ama canım en çok sevdiğim arkadaşlarımdan biri olan. Aa, kedisi adı ne?
Brenna.
Ne?
Brenna.
Söyleyemiyorum. Brenda. Blender falan mı? Ben de bir seveceğim. Çok tatlı bir çocuksun sen. Çok da dombili bir çocuksun. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, siz bir burada durun. Bir dakika, mikrofonu tutayım. Bir dakika. Oo, çok tatlı bir şey arkadaşlar bu. Yiyeceğim ben seni. Ben sana kurban olurum ya. Kaç yaşında?
2'ye girecek.
Ne?
Ocağın 7'sinde.
Bizim kedi bu kadar ama 4 yaşında. Gerçekten. İnanamıyorum. Hadi gel bana odanı götür.
Şuradan sağ.
Tamamdır.
O da geleceklerden
Odanı giriyoruz arkadaşlar. Bir dakika.
görüyorsun. Dur ışığı aç.
Evet, ışığı aç. Çok güzel. Her yer dop dolu. Her yer oyuncak dolu. <laughs> Taşları var böyle kristal. Bakalım. Peluş en sevdiğim. Her yer peluş zaten.
Ve tabii ki de.
Ya senin boş olan bir alanın yok herhalde. Oo, en sevdiğim. Bakayım yapalım. Ben sana kurban olurum. Ben bir seni kucağıma alabilir miyim? Kızmazsan. Kızmazsan bir kucağıma alayım.
Birazcık ağır.
Aldım aldım. Ama çok ağırsın sen.
Aman.
<laughs> Sen nasıl 2 yaşındasın ya?
2 yaşında bile değil.
Tamam tamam.
1
Rahatsız etmeyelim seni.
10.
Hadi ojelerine bakıyoruz hadi ya.
Oo. Arkadaşlar baya bunlar senin hocam komple. Ay kızacak. Arkadaşlar şöyle. Ay kızıyor. Bu ödüller ne? Altın kelebek değil mi?
Evet, Altın Kelebek film sanat ödülleri.
Bu senin. Bu Lale Şirin. Bu bende de var.
Tıp ödülleri. Bulaylaşırın ödülü bir şey.
Bu
Bir de benim en sevdiğim parçalarımdan biri.
bakalım.
Netflix'in bana Metruk Adam'da doğum günü hediyesi olarak verdiği, doğum günü hediyesi değil. Metruk Adam'ın yayınlandığı gün verdiği hediye.
Tamam. Ay bunlar birleşik mi? Yapışık mı?
Yapışık oldu.
Ay sukişili.
Oy.
Gel burada bakalım.
Dur, terasa göstereyim.
Evet terasta bakalım arkadaşlar.
Terası göstereyim. Terasa çıkarmak çünkü yağmur yağıyor.
Evet yağmur yağıyor. Hadi gel senin odanda yapalım.
Bir aşağı inelim ya. Burası durun, ev yapalım.
Burada yapalım, burası güzel. Aa evet.
Durun.
Ay orada senin bir şeyin düşmüş orada.
Boş ver o şunu. Ama
Tamam arkadaşlar.
koyalım.
Evet arkadaşlar biz şu an yemek yiyeceğiz.
Slime'la birlikte yemek yiyoruz.
Bak şimdi. Normalde büyükler şunu yiyor. İçli köfte. Ama ben içsiz köfte yiyorum. Yani bunun dış kısmını köfte halinde yiyorum.
Çok mantıklı.
Çok güzel.
Anlamadım ama neyse.
Anlamadım. Evet, anlamadım.
Yemek yiyeceğiz. O zaman yemekten sonra görüşürüz.
Ben de anlamadığımı anladım.
Evet arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum.
Bir şeyler izliyoruz.
Veya cips yiyoruz.
Cips göster. Hazal'cığım sen ne yiyorsun?
Tamam.
Biz şu an bir şeyler yiyip içiyoruz. Atıştırmalık falan yiyoruz.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Ablama, Öykü'ye benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Senin YouTube kanalın var mı? O zaman senin de Instagram'ını takip etmeyi unutmasınlar. Adaerma canım arkadaşım. Biz şu an bir şeyler abur cubur falan yiyoruz. Yemek yedik. Ardından direkt dedik ki
Oyun oynayıp atıştırmalık.
arkadaşlar şimdi biz saklambaç oynayacağız bir dakika. Mikrofonu açayım.
Arkadaşlar ben yukarıdayım.
Arkadaşlar biz şu an saklambaç oynayacağız. Hazal gel.
Yukarıdayım.
Gel biz yukarı çıkalım.
Ben
Arkadaşlar biz baya böyle oyun oynadık ama çekmeyi <laughs> unuttuk.
gel aşağı inelim. Aşağıda daha çok saklanacak yer var. Niye oraya koyuyorsun?
Hayır alt kat da olsun üst kat da olsun.
Üst kat yok alt kat.
Hadi bakalım. Hadi başlat.
Oraya
Hazal sensin ebe. Nereye sayacaksın?
tamam sayıyorum.
Bekle bekle.
Dur bekle.
Arkadaşlar ebelendim maalesef.
Şimdi ben çekeyim mi onu? Evet. Şimdi ben çekebilir miyim?
Ebelendim.
Ben çekeyim.
Neyse arkadaşlar. Biz eğlenmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz zehirli jelibon oyunu oynayacağız.
Bir dakika, jelibon bende görünmüyor.
Ben de görünmüyor. Peki bir dakika.
Ben jelibonları Ya bunlar dedim.
Şöyle. Hepsini ortaya
Onu da.
Hadi ilk ben seçeceğim. Arkanızı dönün.
Tamam.
Tamam.
O bizim belki o kadar iyi başladık şu an.
Ablamdan sonra ben, sonra sen.
Hadi arkanızı dönün. Tamam başla. Ben de. Şunu yesim geldi.
O benimkiydi.
Arkadaşlar ben tek eğlendim ya.
Hangisini yedin sen?
Bekle. Arkadaşlar biz adayla aynı giyindik. Şimdi biz akımlar çekiyoruz. Siz de izlersiniz Instagram'da. Konuşamıyorum Instagram'da. <laughs> Şu an arıyoruz akım.
Kaydet dedim.
Arkadaşlar biz dans ediyoruz hala.
Ha, bu YouTube oldu.
Dans edemiyoruz.
Bakayım.
Arkadaşlar biz hala adalardayız. Aynı giyindik. Şöyle aynı croplarımız var.
Bir tek ben değişik giyindim.
Şimdi arkadaşlar biz şimdi zaten çıkacağız. Hala akımlarla uğraşıyoruz bu arada. Evet arkadaşlar şimdi gideceğiz.
Bu kimin?
Ada Hanım'la vedalaşıyoruz.
Ada bu senin mi?
Ama biz gene zaten görüşürüz.
Senin mi?
Evet. Hadi gel.
Ben ada şeyini bilmiyorum.
Seni kocaman öpüyorum.
Gene gelin.
Tamam.
Çektin mi vedalaşıyoruz diye?
Arkadaşlar Hazal da çıkıyor.
Ben öpeyim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Her şey için elinize kolunuza sağlık, zahmet verdik.
Vallahi her zaman buyurun alın çocukları gelin.
Annem de burada arkadaşlar.
Vallahi.
Annem de alacak.
İnşallah bir gün.
Çıkıyoruz arkadaşlar. Ayakkabılarımı hemen giyeyim.
Biz alıştık adayla öyle taksi
Anne sen de el salla.
Alıştık adayla.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bay bay. Arkadaşlar 3. kattalar. Siz niye asansörle gelmediniz? Ben merdivenle iniyordum.
Sen gittin diye senin arkana takıldık. Senin arkana takıldık geldik.
Arkadaşlar anne arabayı biz yakından mı park ettik uzağa mı? Çok karanlık.
10 olmuş. Biz daha yeni çıktık. Saat kaçta gelmiştik? 3, 3.30 gibi. Aynen. Hazal da <laughs> yapıyor. O zaman evde görüşürüz. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Yani bir 15 dakika falandır değil mi? Evet, 12 dakika. Yani evde görüşürüz. Arkadaşlar geldik, şu an otoparktayız. O kadar çok uykum var ki. Hemen gidip yatağıma yatmak istiyorum. Arkadaşlar anne gel. Anne. Ha tamam. Bak. Gel kapıyı tutuyorum.
Evet, her zaman çocuklarımın arabada bıraktığı ıvır zıvırları.
Arkadaşlar. Anne anahtarı var, istiyorsan çimelerini de.
Montlarınız, ıvır zıvırlarınız.
Ama benim değil.
Hepsi de sizin. Senin ya da senin diye ayırmıyorum, sizin diyorum.
Tamam. Behlül. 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 Ne yapıyorsun aşkım? Kurban olsunlar sana. Bu da benim canım kedim. Bazılarınız biliyordur. Behlül. Arkadaşlar şimdi pijamalarımı giyeceğim. Saat çok geç şu an çünkü yani uyumak istiyorum. Acayip bir şekilde uykum var arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle giyindim. Arkadaşlar ben pijamalarımı giydim. Yani zaten yarın gene voleybolum var. Evet arkadaşlar artık uyumamız gerekiyor. Saat çok geç oldu. Yani çok yorulduk. Uykumuz geldi. Anneciğim ne demek istersin?
Bugün çok koşturmacalı ve çok güzel bir günümüz oldu. Hep birlikte bu saate kadar dışarıdaydık. Tabii ki de artık uyuma vakti.
Evet.
Bugün hiç ders yapmadığınızın da farkındayım. Yarın akşama kadar dersler bitecek. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
İyi geceler. Bugünkü bir günlük vlogumuz da bitti çok şükür.
Hazal da iyi geceler demek istiyor.
İyi geceler.
Hepinizi öpüyorum.